Uzaya yolculuk yapmaya hazır mısınız? Hazırsanız hep beraber uzaya uçuyoruz. Uzay yolculuğumuzun 10. filmi Kırmızı Gezegen. Dünya üzerindeki yaşam ortadan kaybolmak üzeredir. Tek umut yeni bir gezegende yaşamaktır. Bu nedenle Mars'a bir grup astronot atmosferi iyileştirme amacıyla gider. Ancak beklemedikleri bir senaryo ile karşılaşırlar. Bu filmin çoğu sahnesi Mars'a benzerliğiyle dikkat çeken Ürdün çöllerinde çekilmiş. Yapımcılar filmin adını yalnız anlamına gelen Alone koymayı düşünmüş. Sonra vazgeçmişler ve Mars koymak istemişler. Ama yine aynı yıl gösterime giren Görev Mars filmi nedeniyle bu ismi de beğenmemişler ve Red Planet Kırmızı Gezegen isminde karar kılmışlar. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Uzay yolculuğumuzun 9. filmi Jüpiter Macerası. Yine bir grup astronot Jüpiter'de yaşama dair izler olup olmadığını araştırmak için yola koyulur. İşler beklendiği gibi yolunda gitmez ve çok farklı bir yerde kendilerini bulurlar. Bu film Arthur Clarke'ın Odyssey 2 kitabından uyarlanmış olmasına rağmen epey farklılık içermektedir. Yine film 2010 yılında gösterime giren İstila filminden de alıntılar yapmıştır. Uzay yolculuğumuzun 8. filmi Hayat. Yine bir grup astronot Uluslararası Uzay İstasyonu'nda bilimsel araştırmalar yapmaktadır. Yaptıkları bu araştırma küçük bir yaşam formu üzerinedir. Bu film 1979 yapımı Yaratık filminden ilham almıştır. Yine filmin Örümcek Adam 3'ten de sahneler kullandığı söylenmektedir. Uzay yolculuğumuzun 7. filmi Avatar. Pandora adında bir gezegen barındırdığı madenler nedeniyle bir şirket tarafından sömürge olarak kullanılmaktadır. Gezegenin doğası ile bütünleşmiş bir şekilde yaşayan yerliler için bu durum tehdit oluşturmaktadır. Bu filmde yerlilerin kullandığı dil sıfırdan oluşturulmuştur. Yine James Cameron Avatar'ı 1994 yılında yapmak istemiş ancak o dönemin teknolojisi buna izin vermemiştir. Filmin yapımı 4 yıl sürmüştür. Filmde duyacağınız çoğu hayvan sesi Jurassic Park filmindeki dinozor seslerinden uyarlanmıştır. Uzay yolculuğumuzun 6. filmi Uzay Oyunları. Dünyamız bir uzaylı saldırısına maruz kalmıştır. Başka bir saldırının yapılmasını engellemek için çocuklardan oluşan özel bir ordu kurulur. Bu ordunun amacı uzaylıları dünyaya saldırmalarına fırsat vermeden kendi gezegenlerinde yok etmektir. Uzay oyunlarının liderlik özelliklerini ön plana çıkardığını düşünen Amerikan ordusu bu filmi personeline önermektedir. Filmin bazı sahneleri NASA'da çekilmiştir.
Uzay yolculuğumuzun 5. filmi Uzay Yolcuları. Uzak bir koloniye bir uzay gemisinde derin uykuda olan insanlar yolculuk yapmaktadır. Uzay gemisinde yaşanan teknik bir arıza nedeniyle bir kişi 100 yıl erken uyanır. Yalnız kalmak istemeyen baş kahramanımız bir kişiyi daha uyandırır ve ikilinin macerası başlar. Filmin afişinde bulunan bir bölüm Morse alfabesiyle okunduğunda yardım anlamına gelmektedir. Uzay yolculuğumuzun 4. filmi Yıldızlar Arası. Dünya yok olmanın eşiğindedir. İnsanoğlunun yaşama dair tek şansı ucu bucağı olmayan uzayda bir yaşanılabilir gezegen bulmaktır. Bu uğurda kahraman astronotlar yolculuğa çıkar. Filmin senaryosu yazılırken ünlü fizikçi Dr. Kip Thorne'un çalışmaları kullanılmış. Filmin yönetmeni Christopher Nolan önce görsel efektlerin yapılmasını istemiş. Yapılan görsel efektleri oyunculara izleten Nolan, onların daha iyi bir oyunculuk sergilemesini sağlamış. Uzay yolculuğumuzun 3. filmi Marslı. Ekibiyle Mars'a yolculuk yapan baş kahramanımız, ekibi tarafından öldü sanılarak Mars'a bırakılır ve Mars'ta bir uzay istasyonunda kurtarılıncaya kadar hayatını sürdürmek zorunda kalır. Bu film NASA'dan yardım alınarak çekilmiştir. Yine filmin bir sahnesinde Mars'ta bulunan ve Everest'in 3 katı büyüklüğünde olan Olympus Mons Dağı'nın NASA tarafından çekilmiş görüntüleri gösterilmektedir. Uzay yolculuğumuzun ikinci filmi Galaksinin Koruyucuları. Bu film Marvel evreninin bir parçasını anlatmaktadır. Kazara bir araya toplanan bir grup dünyayı kurtarma görevini üstlenir. Toplam 3 filmden oluşan serinin 3. filminin 2022 yılında gösterime girmesi planlanmaktadır. Uzay yolculuğumuzun birinci filmi Ay. Ayın karanlık tarafına bilimsel araştırma yapmak üzere bir kişi gönderilir. Kahramanımız imzaladığı anlaşma nedeniyle 3 yıl boyunca Ay'da kalmak zorundadır. Bu film 2035 yılını anlatmaktadır. Bu hafta sizlere en iyi 10 adet uzay filmi önerdim. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.